Bünyanımızdaki, Bünyan merkezindeki nüfus kadar beldelerinde ve köylerinde nüfus barındıran bir ilçe.
Doğru, doğru.
Yani böyle bir özelliğimiz var bizim. O sebeple eski belde belediyelerinin şanına yakışır şekilde, eski köylerimizin şanına yakışır şekilde, bizim marka köylerimiz vardı geçmişte. Bunlar Büyükşehir Yasası'yla birlikte Bünyan Belediyesi'ne bağlandılar ee, ve merkezdeki mahallelerimizin statüsüne girdiler. Ben şunu taahhüt ediyorum aynı zamanda, çeşitli vesilelerle ifade ettim, tekrar ifade etmekte fayda görüyorum. Bünyan'daki eski belde belediyelerimizin ve şu an mahallemiz olan e, yerleşkelerin muhtarlarını, köylerimizin muhtarlarını, bütün mahalle muhtarlarımıza Bünyan Belediyesi'nde bir muhtarlık ofisi açacağız. Burada muhtarlarımızı haftalık periyotlarla bir muhtar temsilcisi olarak orada bulunduracağız. Muhtarlarımızın temsilcisi olan bir ofis haline getirdiğimiz bu mekanda e, kendilerinden özellikle şunu rica edeceğiz. Kendilerine sıra gelen iki aylık, üç aylık periyotlarda o bir haftalık süreçte bilhassa kendi mahallelerinin eksikliklerinin yerine getirilmesi noktasında e, sorumluluk üstlenirken aynı zamanda da muhtarlarımız belediyeye iş ve işlemler için belediyeye geldiklerinde soluklanacakları, beraber buluşacakları, memleketi istişare edecekleri bir alanın yaratılmasını biz faydalı buluyoruz. Bunu gerçekleştireceğiz. Muhtarlarımız istiyoruz ki belediye işlevselliği içerisinde yer bulabilsinler. Muhtarları bir bürokrasiye yem etmeyelim. Yem etmeyelim derken bu art niyetli anlaşılmasın. Ama devletin o resmi bürokrasisi içerisine seçilmiş insanları girdirdiğimizde, yani kaymakamlık ve valilik noktasında sadece sorumluluk sahibiymiş gibi davrandığımızda maalesef o belediyenin hareketli yapısı içinden çıkarmış oluyoruz onları. Ben, ben istiyorum ki muhtarlarımız aktif belediyecilik işlevselliği içerisinde yer alsınlar.
Hantallaştırmış oluyoruz diyorsun.
Artı muhtarlarımıza ne yapacağız? Her ay düzenli olarak belediye meclislerimiz düzenlenecek mi? Düzenlenecek. Kanuni bir zorunluluk olarak. Bu belediye meclislerimizden önce her ay belediye meclisinin düzenleneceği tarihte. Bu belediye meclisinden önce bir ön meclis düzenleyeceğiz. Belediye başkanının belediye meclisine katılma zorunlu olan bürokratların bulunduğu ve belediye meclis üyelerinin bulunduğu bir ortamda ön meclis düzenleyeceğiz. Ön meclise biz muhtarlarımızı da çağıracağız. Muhtarlarımızın belediyeden taleplerini dinleyip anında gerçekleştirilebilecek olanları ilgili bürokratlar vasıtasıyla anında çözüme kavuşturup Belediye meclisine bir teklif olarak sunulması gerekenleri de hızla orada yazıp bir teklif haline getirip muhtarlarımızın gözü önünde belediye meclis üyelerimize bir teklif olarak imzalattırıp belediye meclisi toplantımızda da kendilerinin şahit olduğu şekilde resmi ortamda bunu, yani on dakika önce söylediklerinin on dakika sonrasında gerçekleştirdiği resmi kayıtlara giren bir teklif olarak e, biz belediye meclisi kayıtlarına geçireceğiz Mahmut Bey. Ben bu noktada e, Bünyan'ın sorunlarının hızla çözüme kavuşturulabileceğini, ortak yolların, ortak aklın geliştirilebileceğini e, ve Bünyan'da duyulmadı, etmedik, sesimiz duyulmuyor, başkan burayı görmüyor mu, biz Bünyan Belediyesi'ne bağlı değil miyiz gibi isyanların bu şekilde çözüme çok hızlı şekilde kavuşturulacağına inanıyoruz.
Evet.